Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle CAR SİMÜLATÖR 2 oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik. Namı diğer Epik Hasan Epik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı arkadaşlar. Sen sıkıntınız arkadaşlar yeni gelen videomuza ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bence yapınca görün. Bugün arkadaşlar garajımızı bomboş edeceğiz. Ve otogalericiliği bırakacağız. 1,5-2 yıl önce falan rahat bir yıl vardır o. Galericiliğe başlamıştım. Hatırlıyorsanız. Hatta başlıkta da yazıyordu. Galericiliğe başladım. Bugün de galericiliği bırakıyorum arkadaşlar. Açsana manyak. Kürek kafa. Arkadaşlar şöyle. İstop et, atla. Şimdi Şahin'e binelim arkadaşlar. Ha, polis radarı göründü. Abi illa polisin radarından geçeceğiz aynen. Polis amca radarından geçmeye geliyorum. Bu dağları eze eze. O radardan geçe geçe. Bu arabayı satacağım. Baba polis amca sen de riskli geliyorsun. Bu yolda riskli görünüyor. Ama ben hiç kimse gelmiyor. Ses soluk çıkarmadan.
Sinyalimizi verdik. Döndük. Ve arabamızı satıyoruz arkadaşlar. 30.000 liraya aldık. Çüş. Çüş abi, ben bu arabayı satmam. Ya ben bunu satsam 2000 liram da var. Ya insan biraz insaf eder. Amca bak seni ben çok pis vururum. İnerim. Bu arabadan inerim. Yok yok yok. İnerim. Beyzbol sopamı alırım. Sana çok pis vururum. Amca bak bu eski püskü ezik büzük arabayla sana bir girerim. Öyle duvara girersin ha. Sonra bir daha girerim. Bu sefer yetişemedim. Bir daha denerim. Seni böyle duvarın içine yapıştırırım. Anladın mı beni? Bana yan yapmayacaksın kardeş. Bana öyle abuk subuk fiyatlar vermeyeceksin kardeş. Ben araba satıyorsam bana saygı duyacaksın ha. Seni öyle duvara gömerim. Seni öyle duvara gömerim arkadaş. Ben bu arabayı satmam abi ya. O ne?
Taksi nerede? Acaba taksiyi mi satsam? CLİO'yu mu satsam? Aa, Clio'yu satacağız. 56 vereceğim. Haydi haydi haydi. Aa, Tofaş'ı buraya almış. Abi sen niye öyle hep patanaj ediyorsun? Set maker. Ne kadar vereceğim buna? 50 bin iyi yani. 8 de taslak harika. 60 bin, 64 bin küsür aldık biz bunu yani. İkinci el bir de modifiye edilmiş ya arkadaşlar, ondan böyle bir şey var ve hayırlı olsun. Neyse iyi para geldi. Hemen o 52 bin lirayı harcayacağım arkadaşlar. Bu araba satılamaz. Atla. Abla bak bana doğru dürüst fiyat vermezsen sana yine vururum.
Hurricane de bizde var. Extrader alamıyoruz. Yalnız var ya, Shark da güzel ha. Shark, köpek balığı. Bak, bu da güzel. Ben bunlardan birini almıştım ya. Bunun ikisini de almıştım sanki ben. Çünkü birbirine çok benziyorlar. Bak, burunları bile çok benziyor. Şöyle. Ne alsam şimdi? En ucuz ikinci araba. Hemen en ucuz ikinci arabayı aldım. Lan bu ne, bu ne? Abla bu ne? Ben böyle mi araba getiriyorum? Bu ne? Çamur, toprak, toz. Abla ben seni oraya gömmezsem. Ha ben müşteriyim. Heh. Kolunda çıkamaz, ağzında burnunda. Eğer çıkarsan. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.